Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber 2023 model Fiat Egea Lounge paketini hep beraber inceleyeceğiz. Arkadaşlar, bu kanal yeni açılmıştır inşallah. Güzel videolar olacak. Araba, farklı çeşitli videolar. Arabamız 2023 Lounge paket. Biraz arabadan bahsedelim arkadaşlar. Şimdi şöyle, bu araba 2024 çıkışlı sayılır. 23 son aylarında aldık. Trafiğe çıkışı yok. 1000 kilometrede şu an araba. Arabayla alakalı merak ettiğiniz her şeyi sizlere anlatacağım. Genel olarak sorulan sorular, yaşanılan problemler, beni memnun etti mi? Sıfır bir araba bu. Herhangi bir arızası, herhangi bir kronik problemi var mı? Hep bunlardan bahsedeceğiz. Hep beraber bu videoda Fiat Egea Lounge paketini tanıyacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle tanıtalım ilk öncelikle. Arabada gündüz led farları var. Hemen başlatalım onu. Gösterelim sizlere. Şöyle ben bu kılıfı yeni aldım. Araba anahtarının kılıfı. Şöyle başlattığımız anda göstereyim. Şöyle güzel, hoş bir kılıf. Başlattığımız anda şöyle. Görmüş olduğunuz gibi bunlar gündüz led farları olarak geçiyor. Yani 7/24 bu ışıklar yanıyor. Panjuru <laughs> krom detaylarla çerçeveli. Bu şekilde arkadaşlar, Fiat yeni logosunda güzel bir tasarım sunmuş. Sis farları gene krom detaylı. Arkadaşlar bu araba Fiat Egea Easy, Urban ve Lounge olarak 3 seçenekte çıkıyor. Limited yeni çıktı 2023'ün sonlarına doğru. Ben 3 paketiyle alacağım. Zaten Limited versiyonu biraz daha farklı. Bence alınmasını tavsiye eder miyim? Etmem. Çünkü ben bunu aldığım zaman o en full paketine de baktım. Ben bunu alırken en full buydu. Ben alma sürecindeyken Limited'ı çıkardılar. Baktım şöyle bir ön göğüslüğü böyle turuncu bir renk. Hani absürt olmuş bence. Şimdi arkadaşlar arabamız şöyle bir de yandan alalım. 17 inç elmas kesim alaşımlı jantlar mevcut arkadaşlar arabada. İnce yanak lastik. Bunlar fabrikasyon stok olarak geçer. Fabrikasyon yani arabada. Bence jantları başarılı, gayet güzel. Araba bu arada garajda duruyor, tozlu, yıkamadım. Yıkanmamış hali bu şekilde. Yıkandığı zaman daha göz alıcı, albenili, güzel bir şekilde araba durduğunu söyleyebiliriz. Onun haricinde anlatmak istediklerim, şöyle bakalım bir etrafına. Çekişi gayet güzel, hızlı bir araba. Tavsiye eder miyim? Kesinlikle tavsiye ederim. Bence sıfır araba konusunda alınabilecek en iyi arabalardan bir tanesi diyebiliriz. Şimdi şöyle biraz arka tarafını da gösterelim.
2023 ve ondan önceki segmentlerinde bu arabanın farklı göz kamaştırıcı birkaç şeyi var arkadaşlar. Bu araba lounge olduğu için dolu dolu bir araba. Neden dolu dolu bir araba? Krom detay mevcut arkasında. Sis farları Urban'da da var ama Easy'de yok. Karartılmış siyah sis farları mevcut. Arkada stoplar, sis farları. Şunlar sis, stoplar karartılmış. Arka camı artı yan cam, şöyle geniş çerçevede bir alalım. Arka cam artı yan cam arkadaşlar. Fabrikasyon bir şekilde karartılmış cam olarak geliyor. Yani bunlar herhangi bizim işlemimiz yok bunda. Krom gene kapı açma kolları, kapı kapanması krom. Ama ben aldığım zaman herhangi bir ahenk içerisinde olsun diye arka cam kadar olmasa da bir sis cam filmi yaptırdık arabaya. Araba bence hoş oldu. Gayet güzel oldu. 100. yıl logomuz Easy ve Urban'dan biraz daha farklı, yakınlaştırırsan şöyle biraz daha kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Abi tabii bu logo alt üstü bir logo deyip geçebilirsiniz ama biraz daha güzel. Onun haricinde şöyle gene yan çerçeveden bir geniş alalım. Arkadaşlar ben arabayı aldığımda krom detaylar 4000 lira bandında olduğunu söylediler. Yani 4000 lira bandında olan şey ne? Buradaki krom çerçeveler. Kendileri uygulayacaklar. 4000 lira fiyat verdiler. Ben de dedim ki bu cam ahengini bozmasın. Siyah karartılmış cam bir bütün içerisinde olsun açısıyla bunu yaptırmadım. Yaptıracaktım ama sonradan vazgeçtim ben bundan. Şimdi özelliklerini saymaya başlayalım. Bence yeterli oldu mu dışından çekmesi?
Bence gayet yeterli oldu.
Gayet yeterli. Arkadaşlar şimdi
Yani şöyle düşünüyorum, başka söylenmesi gereken veya benim sana sormam gereken dışıyla ilgili de aklıma gelen pek bir şey yok.
arkadaşlar bu lounge paket olduğu için Easy Urban'dan bayağı bir farklı. Yani piyasada gördüğünüz arabalar hepsi şirket arabası Easy'dir. Onlar biraz daha böyle birazcık daha absürt duruyor. Ama Egea'nın kasası bence gayet güzel. Sürüşünü de göstereceğiz. İç dizaynını da göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar kumandamız, anahtarımız, arabaya yaklaştığımız andan itibaren şu an kilitliyorum arabayı. Kilitledim. Ben araba anahtarı cebimde, ellerimde almak istemiyorum. Araba şimdi kapısı kilitli. Bu sadece ön iki kapıda mevcut. Böyle açtığım zaman kendisi otomatik açılıyor. Ekstra olarak ben bunu cebimden çıkartıp böyle düğmeye basıp uğraşmayayım diye adamlar şunu yapmışlar. İki kapıda da mevcut bu. Açıldığı gibi bu tuşa bastığınız anda araba otomatik kendisini kilitliyor. Herhangi bir müdahalem yok. Görmüş olduğunuz gibi kilitledi. Herhangi bir müdahalem yok. Kilitli, açılmadı. Çektiğim zaman açıldı. Gene aynı şekilde tekrardan bahsediyorum. Açılıyor.
Bastığımız anda kilitledi.
Şimdi anahtarı sen uzaklaştır.
Araba anahtarı, evet, uzaklaştırdık arkadaşlar.
Kendin uzaklaş. Anahtar senin cebinde şu an.
Evet.
Mesela şimdi ben arabaya yaklaşıyorum. Anahtar bende yok şu an. Çektim, açılmadı. Yani şöyle göstereyim. Şimdi sen kendin yaklaştığın zaman çektiğinde açılıyor.
Arka kapılarda olmuyor. Bagaj artı ön iki kapıda oluyor arkadaşlar bu özellik. Şu an açtı kapı.
Aynen.
Gayet güzel bence, mantıklı. Arabayı aldığında kaput, bagaj tavanı üstü artı tavana ben PPF kaplama yaptırdım. Fiat yetkili servisinde arkadaşlar. Bununla artı PPF kaplamalar artı cam filmi 10.000 lira civarında bir para verdim arkadaşlar ben. Şimdi arabanın dışı gayet yeterli olduğunu söyledik. Biraz da içinden bahsedelim. Tamam. Evet arkadaşlar, içini bir görelim. Şöyle bir gösterelim sizlere. Ben de yan taraftan şey yapayım, anlatayım sizlere. Arkadaşlar araba şimdi şöyle, dışarıda çok fazla sinek olduğu için ben o tarafa geleceğim. Arabanın içinden çekmeye devam edelim. Kapıları kapatalım. Önce bir bagajı göstereyim. Arkadaşlar bagaj. Geleceğiz içeri, geleceğiz. Kapatalım diye dedim ben. Aynı özellik kumandadan, anahtardan açma iki defa bastığınız zaman. Egea'nın sadece lounge paketine özel bir şey bu. 520 litre arkadaşlar bagaj kapasitesi var. Sedan segmentinde en büyük, en geniş bagaj kapasitesi diyebiliriz. Ben bu arabaya arkadaşlar paspas aldım. Şöyle gösterelim. Herhangi bir alt tarafına şey yapmasın diye. Arabanın hissetmesi altında.
Bagaj havuzu.
Bagaj havuzu. Bence gayet yeterli. Bu şekilde aynı. Kapatıyoruz. Arka geri görüş kamerası burada. Park sensörlerimiz burada. Ön park sensörlerimiz de mevcut. Onları söyleyelim. Şimdi arabanın arka tarafına bir geçelim. Gel buradan. Şöyle gösterelim. Arka koltuklarımız arkadaşlar. Araba 1000 kilometrede 2023'ün Kasım veya Aralık ayında teslim alındı. 2024 çıkışlı diyebiliriz. 2024 Nisan ayındayız arkadaşlar. 1000 kilometrede yaşadığım deneyimleri hep beraber göreceğiz inşallah. Buyur sen otur kardeşim. Oradan çekim yaparsın hem daha iyi.
Tamam. Görüş açısı nasıl? Güzel mi? Arkadaşlar şimdi şöyle. Görüş açımız okey mi?
Aynen, güzel şu an.
Tamam. Şimdi arabayı çalıştıracağım. Arabada start stop mevcut. City modu mevcut. Bagaj açma, kilitleme, dörtlülerimiz. Debriyaja full basarak ben bunu aldığımda söylememişlerdi. Kendim öğrendim. <laughs> Şöyle bastık. Çalıştırdık. Herhangi bir müzik çıkmasın diye şeyi kapatalım. Olabilir. Şu an çalıştı araba arkadaşlar. Benzinimiz biraz az. Tamam. Arabada CarPlay, Android Auto mevcut. Dijital akıllı klimamız mevcut arkadaşlar. Geri görüş kameramız mevcut. Kararan aydın aynamız mevcut. Onun haricinde direksiyon simidi yeni orijinal tasarımıyla deri bir simit var. Direksiyon bu şekilde. Anlatmamız gereken koltuklarımız bu şekilde. Yeni tasarımlı piyano bilek detaylar. 2020 ve öncesindeki paketlerde bu piyano bilek detaylar yok. Direkt krom olarak bunlar mevcut arkadaşlar. Onun haricinde şöyle bütün camlar 4 cam otomatik arkadaşlar. Her camlar kendisi aynen bu şekilde ayarlama yapabiliyor. Akıllı gene aynı şekilde farlar. Ne bileyim başka anlatılması gereken ne var? Pek bilemiyorum ama şöyle bu hayalet ekranımız burada. Gösterge panelleri vesaire. Buradan ayarlarımız, cruise kontrolümüz falan yapabiliyoruz. Arkadan şuradan ses açıp kapama artı müziği durdurma. City modundaki direksiyon şöyle görmüş olduğunuz gibi parmağınızla bile çevirebiliyorsunuz. Bence gayet güzel yapılmış bir şey. Şunu kapatalım, reklam olmasın, şöyle alayım. Arabayı aldığımda vermişlerdi. Pardon, araba ekstra bir şeyler aldığımda hediye olarak gönderilmişti. Şimdi arabayla birkaç tur süreceğiz. Biraz da oradan deneyimlerimizi anlatalım. Şöyle arkadaşlar, dıştan çekimi yeterli oldu. Şimdi arkadaşlar arabanın gidişi bence gayet güzel. Launch paketi bu araba 1,5 ton. Çelik jantlar vesaire mevcut. Biraz dolu bir paket olduğu için biraz ağır bir araba. Bu şekilde arkadaşlar sürüşü bence gayet güzel. Vites geçişleri gayet güzel. Yani aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Zaten bununla alakalı ben çekimler, videolar yapacağız inşallah. Kanalımızı takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Şöyle City modu olduğu için arabanın sürüşü bence çok keyifli arkadaşlar. Herhangi bir Dezavantaj olacak bir şey yok. Hız yapma konusunda araba gayet yeterli. Bayağı yüksek hızlara çıkabiliyor. Videosunda inşallah çekip koyarım. Sormak istediğiniz arkadaşlar sorular varsa mutlaka sorun. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Araba dediğim gibi ben 6-7 aydır kullanıyorum arabayı. Daha öncesinde Urban kullandım. Launch'ını aldık. Güzel olduğu için. Ha, bunu tercih etme sebebim ne? Ondan bahsedeyim biraz. Arkadaşlar piyasada çok araba var. İnsanlar birbirini dolandırmaya çok fazla bakıyor. Yani dolandırmadan kastım para kazanayım.